Alo aşkım.
Handan neredesin? Dün geceden beri sana ulaşamıyorum.
Yıldız ablaya geldim şimdi. Dün gece kapanmış telefonum, fark etmemişim. Ne oldu?
Yok bir şey. Orada bekle, geliyorum hemen.
Peki.
Hoş geldin Handancığım.
Hoş bulduk Yıldız abla.
Geç.
Ben şu modeli diyorum Yıldız ablaya. Çok güzel değil mi?
Hmm, çok güzel.
Ama diyorum ki şu etek kısmında ve göğsünde taşlar da olsun. Nasıl olur sence?
Olur olur. İyi olur.
Bir şey soracağım sana Yıldız abla. Hani sana temizliğe gelen bir hanım vardı ya. En son çağırdığın.
Sevgi ablayı diyorsun.
O hala geliyor mu temizliğe?
Hmm, bu ara yine alacağım. Çok memnunum işinden. O kadar iyi bir insan ki.
Bir de onun bir kızı varmış. Hukukta mı okuyormuş ne?
Hmm, Bahar.
Sen de tanıyorsun yani, öyle mi?
Yok canım, bir kere gördüm. Ama çok güzel, çok aklı başında bir kız.
Kemal'dir. Ben bakarım. Hoş geldin sevgilim.
Handan, topla çantanı falan çıkıyoruz.
Canım ne oldu?
Handan soru sorma, çıkıyoruz.
Kemal ne oldu?
Yok bir şey abla. Handan da bizim aramızda.
Oğlum bir gir içeri. Önce sakinleş. Biraz konuşun sonra gidersiniz nereye gidiyorsanız.
Abla yok bir şey dedim. Handan da bizim aramızda. Hadi Handan.
Nereye gidiyoruz? Kemal ne oluyor? Bir şey söyle.
Konuşacağız.
Konuşacak mıyız? Ne konuşacakmışız? Aşkım ne oluyor anlatsana. Neden apar topar çıkardın beni? Kemal nereye gidiyoruz dedim.
Mahalleye.
Mahalleye Ne işimiz var mahallede?
Benim işim yok. Senin işin var. Yaptıkların için Bahar ve annesinden özür dileyeceksin. Anladın mı? Özür dileyeceksin.
Kemal, burası neresi? Niye geldik anlamıyorum.
Bahar'ların evi. Gayet iyi biliyorsun zaten. Berat anlattı olanları. Bahar'dan öğrenmiş her şeyi. Özür dileyeceksin. Annesinden de Bahar'dan da özür dileyeceksin.
Neden özür dileyecekmişim ki?
Sen daha iyi biliyorsun Handan niye özür dileyeceğini. Bahar'ı benden uzaklaştırmak için kadıncağızı evine çağırdın. Aşağıladın insanları. Sonra yetmedi, kendin geldin evlerine. İn çabuk.
İnmem Kemal. İnmeyeceğim.
İn dedim Handan.
Neden buradayız? Bahar kim? Hiçbir şey anlamıyorum. Kemal, saçma sapan konuşup üzme beni ne olur.
Yeter. Saçmalayan sensin. Şimdi ineceksin. O insanlardan özür dileyeceksin ve bu konu kapanacak.
Özür dilenecek hiçbir şey yapmadım ben. O kız seni benden çalmaya çalıştı. Hayır. Asla yapmam. Asla özür dilemem.
Evde değiller. Ama kurtulamazsın. Bugün olmazsa yarın. O insanlardan özür dileyeceksin.
Ee, yeter artık Kemal ya. Ben hiçbir şey yapmadım. Asıl sen ne yapıyorsun? Sözlüyüz biz, evleneceğiz. Kendine gel artık. Ama aşkım önemli değil. Unuttum ben, ne olur. Kızmıyorum ben sana. Geçecek bugünler biliyorum. Hadi gidelim artık.
Hiçbir şeyin geçeceği yok Handan.
Hayır, geçecek aşkım. Her şey düzelecek, göreceksin.
Handan. Ben Bahar'ı seviyorum. Anladın mı? Ona aşığım.
Handan.